Bamlar dostlar bugün gördüğünüz gibi Five Night at Freddy oynuyoruz ve bu birinci bölümdü. İlk gecemizi geçirek. Ve bu arada ben çığlık giyim çığlıklar doğrayamadı Salamu aleyküm. Evet mesaj sağlığınızı çok teşekkürler Ne yapalım? Alo. Alo. uh I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night um I actually worked in that office before you i am finishing up my last week now as a matter of fact so I know it can be a bit overwhelming but I'm tell you there's nothing to worry about and you'll be fine so let's just focus on getting you through your first week okay? Uh let's see. First there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. And it's kind of a legal thing, you know. Um Welcome to Freddy Casberry Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. as Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, And the carpet been Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know. But there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night, too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and you need to show them a little respect. Right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roam. Oh, night. Uh, Something about their servos locking up, so they get turned off for to right too long. do not too there was sorry, not yeah. too bad. Yeah. I got that door suspension i, I, I not one, Dostlar bu arada bu oyunun amacı ki saat gece 6'ya kadar kurmak. Oyunda ondan sonra buradaki gördüğünüz karakteri dayanma başlıyor Oyunun mantığı budur. Çok korku oyun sayılar aslında. Ben hala kameranın Now, that wouldn't be so bad yeah, if right. so we still were filled with positive, uh, wire, and electronic yeah, devices, especially around the station yeah, area. So you can imagine having your head forced to be pressed inside one of those could cause a bit of comfort and a bit of death. they the only part of would like to see the line of damage from the iPhone be on the front of the map. Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But, but hey, first, I see a

da böyle durmuştur bari de olmam beraber Saat 5'te bir de sağdım kaldı bir saatten sonra köye geçireyim bu tane Bunlar ne zaman bunlar ne oldu o o o Çıka, Çıka da yoktu. Foxy, PDR'ın Ha, Çıka buraya geldi. Ben de hepsini barlaya alayım. Bu tarif verecekti. Ve oldu. Alo, çocuklar. geldi. Vaxtımız bitdi. Evet, saat indi 2-ci gecədir. Saat 12-də başladıq. Xoşdur daha çox gəlməyinizi, qarın təşəssüs oldu. Danışmalarımı sizə bir daha təşəkkür edirəm. Danışmağa istəmirəm. Yəni həmişə gələ bilərəm. Saat bunlar birden sonra her çıkarmaya başlayıp bu karakterler. Ee, Yalıtmak çok büyük bir ilerleyiş katmış bir korku oyunlarıydı. Ama aha bak bana yine bir kere bak. Gördüm. Bak kameranı bozdum ben gördüm. Seçildi kamerada. Ha, bir B'ye geldi. Tamam bu nasıl lan? Tamam bu kadar bir daha da. Az dostlar bundan daha çok falan videosu gelmesini istiyorsanız çok az bir ne dedi? Bonnie Foxy Itul бір біноерде штос бол болеп Baғой сме ме күмк оқ Jobjm con Иыеңге тілан Industry Şerefsiz Korkuldun <laughs> oh. <Allah> mu? <'ım. Gülüyor> bak Anladım Bana bak baba çık sen bu fox gibi. Lan fox olmasa. Hayır fox olmasa. Zehra olmasa. Lan bu ne sensin? Gel lan Ne yapayım ben aslı boş mu? Hıh Karnım Buraya gelmeyecek sen <laughs> Good boy, my brother. Yeah. Ne has my feelings. Bir faiz, faiz. Ve geberdim Sağ olun Ya hayır Ne olma bakmayacağım bakmayacağım. <laughs> Hiç ne olmadı oh, <laughs> aklına? <min> Benim <dervişimi> <laughs> Korktum lan. Geyim oğlum. Gözlere bak gözlere bak. Şerefsiz. Sen yüzünden öldüm. Freddy. Lan sen Freddy akıttırmış gözlerinde ha. Neyse dostlar devamı için bu videoya like atın, abone olun, abone olmayı sus, abone olun. Yorum yazmayı unutmayın. Sağ olun bay bay.